Konuğumuza merhaba diyelim. Tonguç Erbaş bizimle olacak. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldiniz Tonguç Bey yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim. Amerikan ekonomisindeki tablodan başladık öncelikle. Ne dersiniz resesyon endişeleri konusunda?
Yani aslında herhalde bu yılın meselesi hep dediğimiz gibi büyüme, büyümeye bağlı olarak da eğer yeterli büyüme olmazsa olası resesyon endişeleriydi. Yani bu yılın herhalde ana konusu o olacak diye düşünüyorduk. Araya bir bankacılık meselesi özellikle Amerika ve Avrupa'da girdikten sonra hala bu konunun da dahil olduğu Amerika tarafındaki ekonomik görüntünün ne kadar iyi devam edebileceği bu faiz artışlarıyla birlikte o biraz sorgulanıyor. Ama yani benim görebildiğim kadarıyla Mart ayını da tamamlıyoruz neredeyse. Ocak ayından itibaren beklenen resesyon ihtimali oranı da dahil olmak üzere keskin bir kötümserlikten kısmen acaba mı? Yani burada bir resesyon gerçekleşmeden FED faiz artışlarını da yapabilecek ve sonrasında aslında yani büyümede yavaşlamalar olsa da bu işi çok negatif tarafta kapamadan devam edeceğiz gibi bir görüntü oldu ki bu istihdam tarafının güçlü kalması ve büyümeyi de baz aldığımızda öncü göstergelerin neredeyse bu 3 ay bazında hep daha iyimser tarafta kalmasıyla gerçekleşti. Hatta genelde yani son 3 yıla baktığımızda Amerika'nın birinci çeyreği kısmen diğer çeyreklere göre biraz daha zayıf seyreden bir büyümeyi gösterir. Yani ona rağmen şimdilik bana kalırsa 3 aylık periyotta beklendiği kadar kötü bir senaryo fiyatlaması olmuyor. Ama tabii özellikle bankacılığa yönelik gelişmelerin, işte kısmen Yellen'ın zaman zaman desteklediği, zaman zaman uzak durduğu o mevduat sahipleri üzerindeki sözlerini de dikkate alırsak bu krizin veya bu gelişmenin bankacılık sektörü üzerinde ne kadar daha fazla bir baskı yaratabileceği ve bunun acaba Ocak ayında veya işte geçen yılın Aralık ayında bu yıl için daha fazla konuşulan resesyonu tetikleyebileceği konusu bir süre daha bence gündemde kalmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Evet. Tonguç Bey, siz yayına çıktığınız zaman mutlaka Lagarde da geliyor biliyorsunuz. O yüzden bir kısa ara verelim. Kameralarımızı hemen çevirelim. Uluslararası Ödemeler Bankası İnovasyon Merkezi Frankfurt ve Paris'te faaliyete başlıyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde konuşuyor.
Platform The euro area, around the euro. So it's with them in mind that I would like to represent the entire euro system, to wish all of you the best of luck.
Ve bu yüzden bunları aklımda tutarken tüm Euro sistemine en iyi şans dileklerimi sunuyorum.
As one of the good geniuses of Aries around that cradle, I have three wishes, and I'm going to formulate them.
Ve bu noktadaki herkese 3 tane isteğim var ve birincisi,
You will forget them, but maybe not all of them. My first wish is cooperate, do not compete.
işbirliği yapın ve yarışmayın.
It's very tempting to compete.
Bu yarışmak çok çekici gelebilir.
You know, my project is better than yours.
Benim projem seninkinden daha iyi diyebilirsiniz.
Based out of here, I can do better than you. No, that would go nowhere.
Ve ben bunlara göre senden daha yapabilirim diyebilirsiniz.
You have to cooperate.
Ama bununla bir yere varamazsınız.
You shouldn't compete. My second wish is leverage on that diversity.
İşbirliği yapmalı ve yarışmamalısınız. İkinci dileğim,
Not everybody can see you, but there is a pretty good mix of man and woman, number one.
çeşitliliğinizden güç alın ve her şeyden önce kadın ve erkek oranı oldukça iyi ve bu 20 ülkeden gelen kişiler var.
And that diversity is also going to originate from the 20 different countries and nationals and talented people who will form part of that innovation hub.
Hepsi de yetenekli insanlar ve bu yenilikçilik merkezini oluşturuyorlar.
And my last wish, which might be difficult for some of you because you are talented, because you operate in your own field, and whether you talk Atlas, Gaia, SupTech or whatever,
Ve benim son dileğim, bu biraz zor olabilir ama sizler yeteneklisiniz, kendi bölgenizde çalışıyorsunuz, Atlas olsun, Gaia olsun
make sure that you keep those complicated things simple and that you explain them in a simple way.
ve onlara en basit şekilde açıklayın.
It's super simple to present complicated things in a complicated way.
Çok basit. Karmaşık şeyleri karmaşık olarak açıklarsanız hiçbir yere varamazsınız.
You will not navigate anywhere. It's far more complicated to present complicated things in a simple way.
Ve karmaşık şeyleri basit bir şekilde açıklamak daha önemlidir.
So if you want to embark even more energy, more talent, and convey your ideas so that they effectively transform our institutions and put us ahead of the curve of innovation as we are positioning ourselves, don't forget at least that third one.
Ve daha enerji ve daha yeteneği toplayıp yeteneklerinizi aktarırsanız kurumlarınızı dönüştürürsünüz. Ve böylece yeniliğe kapı açarsınız. Kendimizi bu şekilde konumlandırmalıyız. En azından üçüncüyü unutmayın.
I'm not going to expand much more, but I will simply remind you of one particular proverb, which is by a woman and an activist as well of diversity.
Daha da açıklamaya girmeyeceğim. Ama basitçe size bir deyiş hatırlatacağım. Bir aktivist bir kadın tarafından yapıldı ve kendisi Helen Keller demiş ki, tek başına çok az şey yapabiliriz.
And she said, it's Helen Keller. She said, alone we can do so little. Together we can do so much.
Ama birlikte çok fazla şey yapabiliriz.
And that's what I really wish for the Innovation Hub set up here in Frankfurt and in Paris.
Ve yenilik hub'ı için tam olarak bunu istiyorum.
Thank you, François.
Frankfurt ve Paris'teki sağ ol François, sağ olun.
Thank you, Joachim, very much. But bringing together the energy, the talent, and the enthusiasm of 20 national central banks and their teams.
Ve burada enerjiyi ve yeteneği ve azmi bir arada getirdiğiniz için 20 Ulusal Banka'nın teşekkür ederim.
Thank you very much.
Evet, Uluslararası Ödemeler Bankası İnovasyon Merkezi Frankfurt ve Paris'te faaliyete başlıyor ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde konuştu. Açılışını yaptı. Piyasalara yönelik çok kayda değer bir şey söylemedi Lagarde. Biz yeniden dönelim Tonguç Bey'le konuşmamıza. Hep Lagarde gidiyor aramıza dedik. Biraz dilerseniz Avrupa konusunda konuşalım. Acaba Avrupa konusunda Lagarde'ın adımları Avrupa'daki bankacılık krizi ne bir şekilde hafifletir mi? Ya da Avrupa'daki bankacılık krizi algısı daha fazla yayılır mı? Çünkü her geçen gün aslında şu günlerde biraz hafiflemiş gibi endişeler görünse de her geçen gün başka bir ülkeden başka bir banka ile ilgili yeni haberler duymaya başladık. Artık biraz böyle patlamaya hazır bomba gibi duruyor diyebilir miyiz Avrupa bankacılığı için?
Yani aslında tabii Amerika'ya göre biz hep Amerika'da işte bu teknolojiye yönelik bankaların biraz daha sıkıntıda olduğu, regülasyonların da aslında büyük bankalar üzerinde daha yaygın olduğu, bunları biraz daha orta ve ufak ölçekli bankalarda düşünebilecekleri gibi bir şeyle başladık. Yani gelişmeyle bu bankacılık meselesine başladık. İşte faiz artışları vesaire biraz daha bunu tetiklediği konuşuldu ama Avrupa Birliği'nin içinde olmasa da özellikle birkaç gün önce, yani geçen hafta işte Deutsche Bank'la ilgili aslında yine bir tereddütler vardı ama özellikle İsviçre bankaları ile ilgili ve Credit Suisse'in devri konusu, yani şöyle düşünüyorum, hani ortada hiçbir şey yokken işte biz biraz da Amerika'ya bu konuyla ilgili yüzümüzü çevirmişken piyasa takipçileri olarak o bankaların yanı sıra bu kadar büyük bir bankanın da bir sermaye ekleme durumu olmadığı için ve İsviçre Merkez Bankası'nın desteğini aldıktan sonra başka bir bankaya devredilmesi konusu bence çok küçümsenecek bir mesele değil. Tabii piyasada da ne oluyor? Yani böyle bir sonuç olduktan sonra limit de biraz daha yukarılara taşınmış oluyor ve eğer bu kadar büyük bir bankanın, İsviçre'nin ikinci büyük bankasının böyle bir sıkıntılı süreçte hemen bir aksiyon alınarak belki en büyük bankasına dahil edilmesi, birleştirilmesi diyelim orada, diğer bankalarla ilgili de bölgedeki soru işaretlerini beraberinde getirdi ki işte en ufak bir tedirginlikte, bir söylentide bile yine işte Deutsche Bank önderliğinde piyasada satışlar geldiğini gördük. Şimdi yani Lagarde'ın söylemleri veya işte Merkez Bankası'nın faiz artışında devam ısrarı ve yaptığı açıklamalara baktığımızda aslında tam da benzer bir döneme denk gelmişti. Yani hem FED toplantısı hem ECB'nin toplantısı yolunu çok değiştirmediğini görüyoruz. Ama yani yolunu değiştirmediğinden kastım da faiz artışlarına devam ettiği, ekonomisinin kısmen tabii Amerika'ya da benzer bir şekilde iyimserliğini yansıtmaya çalıştı. Bir toplantı oldu son ECB toplantısı.
Bir gözünün de aslında bu bankacılık meselesinde olduğunu, oradaki risklerin de takip edildiğini söyledi. Ama yani sonuç itibariyle merkez bankaları ya da Lagarde'ın genel söylemlerindeki görüntü böyle bir kriz yaşansa bile aslında mevcut politikalarından çok vazgeçmemeleri ve yeni haber akışlarını beklemeleri. Yani eğer bizim büyüme veya istihdam beklentimizi net bir şekilde değiştirecek bir bankacılık veya farklı bir gelişme olmadan yolumuza devam edeceksek bizim bir faiz patikamız var. Bir enflasyonla mücadelede kullandığımız yükselen bir faiz anlayışımız var. Daha önceleri işte büyüme noktasında veya ekonomik aktivite noktasında bize sıkıntı yaratabileceğini düşündüğümüz bu politikadan şimdilik gelen verilerle birlikte vazgeçmeyi düşünmüyoruz ve ısrarcı olmaya devam edeceğiz diyor. Ama önümüzdeki toplantılarda veya açıklamalarda ki bence piyasanın da bir kulağı hep özellikle bankacılık sisteminden gelebilecek yeni haber akışında iyi veya kötü anlamda. Dolayısıyla bir süre daha bu haber akışını merkez bankaları da özellikle Avrupa tarafı da takip etmeye devam edecek. Çünkü Avrupa'nın Amerika'ya göre aynı enerji krizinde ya da Rusya-Ukrayna meselesinde olduğu gibi ya da enflasyonla mücadelede Amerika'nın daha gerisinde bir başlangıçla faiz artışı rotasına girdiği gibi bu noktada da aslında kırılgan bir yapısı var. Ki biraz önce anlatmaya çalıştığım mesele Amerika'dan daha büyük bir krizi de beraberinde getirebilecek bir şeyi gösteriyor. Yani öngörüyü de özellikle Avrupa tarafındaki bankalarda gösteriyor. Yani devamı olur olmaz onu bilemem. Ama dolayısıyla o sinyal, o yavaşlama, o istihdamdaki azalış her ne nedenle olursa olsun gelmesi durumunda tabii ki söylemlerde bir değişim olacaktır. Ama şu an çok da rotadan sapmadan tahmin ediyorum yılın ilk yarısında en azından bu faiz artışlarıyla politika faizini bir noktaya taşımak istiyorlar. Eğer orada bir ekonomik yavaşlama ya da bir sıkıntı görürlerse, çünkü ilelebet bu faiz artışlarına devam edip piyasayı da belli bir noktadan sonra çok da karşı konulamaz bir yavaşlamaya götürmek istemeyeceklerinden vazgeçeceklerdir. Ama şu an bu bankacılık meselesi onların yolunda bir engel gibi gözükmüyor. Ve dolayısıyla söylemlerinde bu yönde piyasaya biraz daha güven verecek söylemlerle, işte enflasyonla mücadeleyle daha çok toparlıyorlar. Ama hani o hantal yapısını hep konuştuğumuz merkeziyetçilikten biraz daha farklı ülke ve kültürlerin birleştiği ve farklı sıkıntıların olduğu bir Avrupa'yı değerlendirirsek aslında onların da işinin hala Amerika veya diğer bazı merkez bankalarına göre daha zor olduğunu görebiliriz. Ama bütün bunlara rağmen Yine de şu an için ilk 3 ayda rotalarını çok değiştirmemiş gibi gözüküyorlar ve ekonomik olarak veya para birimleri üzerinden bu dalgalanmayı da çok net tersine dönmemiş gözüküyor. Yani geçen seneki gibi çok böyle kriz senaryoları üzerinden giden bir Avrupa yok. Aynı Amerika gibi biraz önce anlatmaya çalıştığım beklentilerden daha iyi bir aktivite Avrupa içinde söz konusu.
İçeriye sorayım mı? Piyasayı soracağım. Borsa İstanbul'da 5000'in altına hızlı indik. 4920 seviyesinde şu an %1,5 civarı bir kayıp var. Dışarıda da sorunlar var. Dışarıda da endeksler şöyle gel git gibiydiler. Sabahki artılar vadeliler de çok gözükmüyor ama yani bugün bize özgü bir durum mu var? Bu satışı nasıl değerlendiriyorsunuz Borsa İstanbul için?
Erdoğan Bey, yani borsada çok düşük hacim var. Yani bunu belki ben yayına girmeden önce işte BIST yüzde aşağı yukarı 30-35 milyar ki neredeyse günü tamamlıyoruz. Bu ne demek? Bir kere belli bir trendin oluşması için aşağıya da yukarı yönlü gerekli katılımcı yok. Yani belki piyasamız düşüyor ama yani piyasa düşerken de bunun devamını getirebilecek yüksek hacimli bir işlem silsilesi olmadığını görüyoruz. Zaten hisse senetlerinin belli ortalamalara yakın, işte kimi zaman belli hisselerin para girişiyle yükseldiği belli günlerde, sonra o para çıkışıyla diğer hisselere yöneldiği, böyle biraz da endeksi de dengelemeye çalışan bir görüntümüz var. Ben korelasyon olarak hani yurt dışı iyiydi biz iyiyiz ya da onlar kötü olduğunu biz kötü oluyoruz, çok birebir olduğunu zannetmiyorum. Yani bu kadar sığ piyasalarda, çünkü hisselerin geldiği piyasa değerlerine baktığımızda bu hacimleri değerlendirdiğimiz için, yani daha önceki yıllarda evet belki bu hacimler bizim günlük çok rutin hacimlerimizdi. Ama o zaman hisse senetlerinin fiyatları da çok da aşağılarda olduğu için bu hacim bize yeterli de gelebiliyordu bir trend açısından. Dolayısıyla yani teknik seviyelere yaklaştığımız yerlerden çok net satışlar geliyor. Geri çekilmelerde de teknik desteklere geldiğimizde para girişi oluyor kısmen. Yine yerli ağırlıklı bir piyasa ve eğer herhangi bir nedenle yurt dışında bir pozitiflik veya işte biraz önce konuştuğumuz bu bankacılık krizi gibi meselelerin biraz daha ortadan kalktığı dönemlerde tekrar yükseliş oluyor. Örneğin geçen hafta 5117, yanlış hatırlamıyorsam 50 günlük bir ortalamaydı. Tam da o noktadan geri geldik. Bir gün 5001 kapadık. Cuma günü ya da dün 4997 gibi bir kapanışımız oldu. Yani böyle kritik 5000 seviyesinin hemen altında hemen üstünde kapanışlarla biraz yön arayışı var. Ama Yani yukarı gidemeyen piyasa bugün için bakarsak ki biraz daha hala stres var yurt dışında da kısmen çok net bir yükseliş görmüyoruz. Yukarı gidemeyen piyasa sabah saatlerinde başladığı satışını birkaç tepki hareketi yapmasına rağmen aslında aşağı doğru devam ettiriyor. Ben böyle bakıyorum. 4850 100 günlük ortalamamız üstel olarak eğer biraz önceki mantıkla gidersek o zaman 4850'ye kadar veya onun yanına kadar da bu geri çekilme devam edip oradan tekrar tepki alışları gelebilir. Ama hani gün içerisinde ben bu hacimle birlikte de 4900 seviyeleri çok şey olmayacaktır. Yani böyle aşağı doğru sert geçeceğini düşünmüyorum. Tabii yeni bir haber gelmezse. Dolayısıyla sıkışık, keyifsiz, çok trend oluşturamayan, bazı özel hisselerin dışında hacmin de çok düşük olduğu ve tamamen gün içindeki beklentiye istinaden pozisyonların alındığı bir Borsa İstanbul var önümüzde.
Peki, teşekkür ediyoruz Tonguç Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Selamlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Tonguç Erbaş bizimleydi. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı.